Selam arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte böyle karşılıklı video çekip oyun oynamak nasip olmamıştı ve bugüne nasipmiş diyerek devam ediyorum. Üzere en son <laughs> ben adam alacaktım. Adam alacaktım. Aubameyang. Aubameyang ve bir daha vardı, onları alacaktım. Onun için online oynuyordum, sonra vazgeçmiştim. Daha demin girip fark ettim ve sonra vazgeçtim. Boş ver şimdi. Şimdi ligde birazcık birinci oldum. Normalde bildiğiniz üzere hep biz şey oynuyorduk. Oğlum bu ananı satayım. Sanırım yapımcılar arkadaşlar bizi dinleyip oyunu değiştirmişler. <laughs> Bir şey fark ettim şu an. Oyun değişmiş. Allah'a diyorum oyun değişmiş. Yapımcılar bizi dinlemiş arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun sonunda. Hala aynı ayak ama hala <laughs> yapımcılar bizi dinleyip bir, biraz bir, bir tek oyunu değiştirmişler. Onu anladım. Yalan atmak olmasın şimdi. Oğlum oyun çok garip gözüküyor. Bana mı öyle geldi lan? Oyun değişmiş oğlum. Bayağı değişmiş hem de. Nasıl değişmiş biliyor musunuz? Şöyle anlatayım size. Sanki oyunun ne diyeyim ona adamlarıyla oynamışlar ya da böyle yüksek grafiğe falan çıkmış benimki. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Johnson dedi ki hayırdır kardeş. İlk a ses açalım biraz. Sessiz ne kadar sevmesem de bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Bu arada futbol videoları söylüyorsunuz. Bunlarla ilgili konuşalım hazır oyundayken. Biraz bu video böyle şoplu olur mu bilmiyorum. Neyse işte arkadaşlar futbol videosu ben de çok istiyorum ama dediğim gibi ekip mekip diyorsunuz, ananı avradını. Yani ekip, yani kimle çekişem onu tam şey yapabilmiş değilim. Yani adam yok. Gerçekten adam yok. Bir kişi vardı, o da bugünlerde hiç yazmıyor ki büyük ihtimal ben dışarı çıkmıyorum diye yazmıyordur. Kafayı bir koyduk animeye var ya, uf, sabah akşam anime izliyorduk arkadaşlar. Öyle bir hayale, hayal dünyasına geçtik de bir ara. Bu arada gerçekten oyunu düzeltmişler bir tık. Nasıl oldu? Lan oğlum hakikaten oyunu mu düzeltmişler, bana mı öyle geliyor bak. Bu kadar oğlum lan böyle değildi bu oyun ha. Arkadaşlar bu oyun düzelmiş. Şimdi vuruştan anlarız. Evet düzel. Full, full bassam ne olurdu acaba? Biraz bir ananı yine aynı boku yedik. Montero. E, bir tık düzelmiş gibi oyun ya, evet. Adamlar falan çok yakışık, yakışıklı diyorum. E, yakışıklısınız. Hadi bugün benden de bir iltifat aldınız. <gasps> Onunu satayım. Ne güzel roşet attı oğlum o. Ya arkadaş yapmacık tepki vereceğim diyorsun. Eee kardeş. Yok arkadaşlar bugünlerde düzgün videolar atmıyorum böyle. Ka- ne bileyim kamerasıyla, videosuyla, ekranıyla, vloguyla sadece short videoları attım. Bir ay boyunca video atmadım. Vallahi diyorum o kadar kötü hissediyorum ki kendimi. Bu arada bugünlerde gerçekten kötü hissediyorum. Normalde video atmadığım için kötü hissetmem. İçerik yoktur falan filan derim, bahane üretirim. Arkadaşlar klasik Hayri Bahadır üretir bahane. Bunu da bahane üreteyim. <laughs> Bahane üreteyim. Neyse işte ya. Bakalım. Şimdi arkadaşlar YouTube'a döneceğiz falan diyorduk. Dönmeyeceğiz artık bu saatten. <laughs> Döneceğiz falan.
Atarız ya. Sohbet ediyoruz sonuçta. İzlenmese de izlenmesin. Zaten hangi videom izleniyor ki? Yani beş yıldır YouTube'a, YouTube'dasın beş yıldır. Seni geçen adam oldu. Adam iki üç video attı, patladılar. Ben patlamayı bekliyordum hep. Hiç patlamadım. O yüzden artık patlamayı falan değil. Tamamen keyfini yapacağım. Keyfini yapınca patlarsın belki. Keyfine yapıyordum YouTube eskiden. Zevk alıyordum eskiden YouTube'dan. Zevk almamaya başladığım için YouTube'a video çekmemeye başladım. Neden zevk almadığımı düşünürken de çünkü artık ciddi olmaya çalıştığımı anladım. Oysa ki zevk alarak yaptım bunların hiçbiri olmayacaktı. Evet. Bizim fıstık da konuşuyor arkadan. Zevk almam lazım işte. Bakalım. Ne ben? Ristovski koş, koş oğlum lan, koş lan koş. Ben arada bir düşünüyorum. Lan bak bak. Kendine sinyal veriyor bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, oğlum bu oyun gerçekten değişmiş oğlum. Yapımcılar oyunu bayağı değiştirmiş ya. İşte dediğim gibi arkadaşlar ya. Neyse devam edelim. Şimdi Johnson bu arada video gelecek diyeceğim gelmeyecek, gelmeyecek diyeceğim gelmeyecek. Ben nasıl bir ikilemdeyim oğlum? Her türlü bana giren çıkan ben anlamadım. Oha ne güzel olmuş lan. Buradan D L C yapımcılarına sesleniyorum. Duyduğum için, duyduğunuz için sesime teşekkür ederim. Şimdi <laughs> online'da giremem bir daha. yetmiş o iki yüzlük adam gelip beni ezer. Oğlum ne kadar garip. Hop fake atarım böyle. Atarım böyle.
Plus. Bad, bad, bad boy.
Oyunun bazı yönleri hiç değişmemiş. Hala aynı bok. Bok gibi çekiyorlar hala. Fıstık susar mısın? Şşt. Videodayım. Videodayım. Bak ama videodayım. Ama videodayım. Ama ben videodayım. Ben videodayım. Videodayım. Ama ben videodayım. Susar mısın? Hayır, susmanı istiyorum. Sus. Sus. Ya ben videodayım. Ama sen sabotaj ediyorsun şu an benim videomu. Sabotaj ediyorsun. Hayır. Hayır, benim videomu sabotaj ediyorsun. Tamam ben de senin sen ben de sen video izlerken seni sabotaj edeceğim kuşum, görürsün sen. Hmm. Hayır. Hayır. Kendine sinyal veriyorsun. Ben video atarken de şey yapıyorsun. Hayır. Bugün arkadaşlar kuşum bildiğin bana yalvardı ya. Ne ne? Ne?
Neyse arkadaşlar fazla uzatmayayım da kuş rahatsız olmasın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım artık düzgün bu şekilde videolarla döneriz ya. Bir de short mod atarız üstüne. Mis gibi dönmek istiyorum. Dönemezsem de kusura bakmayın değil. Döneceğim lan. Arkadaşlar mutluluk yok. Video çektikçe mutlu oluyordum. Video çek- Lan benim ne ara üç yüz yedi tane elmasım oldu. Hoşçakalın.